Sezon trendleri arasındaki favorim minimalist şıklık ve sessiz lüks. Son dönemdeki çok fazla logolu, baskılı ürünleri görmekten sıkıldığımızı düşünüyorum ve o yüzden daha zamansız parçalara yönlenmek her zaman için avantaj. Benim tercihim de bu yönde. Bu sezon gardırobumun demirbaşı wide leg pantolonlar ve crop toplar. Kombinlemesi çok kolay, hem gündüz hem geceye uyarlanabilir parçaları olduğu için ve çalışma hayatında da beni çok safe hissettirdiği için onları tercih ediyorum. Bu sezon renk olarak mavi tonlarını çok seviyorum. Ama son dönemde yeşilin de hayatımdaki dinginliğini ve huzurunu fark ettiğim için tercihim günlük hayatta mavi ve yeşil tonları diyebilirim. Kendim için yaptığım son alışveriş, geçen hafta Paris seyahatinden aldığım Isabel Marant ajur örme bol delikli bir kazak. Kendinize ait bir stil yaratmak isterseniz öncelikle kendinize barışık olmanız gerekir ve vücudunuzu iyi tanıyor olmanız lazım. Giyinmek birazcık matematik işi. Eğer bu kusurları tanımlayabilir ve onları kapatacak, kamufle edecek parçalar seçerseniz başarılı bir stile sahip olabilirsiniz.